Türkiye obezite basamaklarını hızla tırmanırken pek çok insan birçok kez diyet girişiminde bulunuyor ama sonuç alamıyor. Üstelik kilo bir takım hastalıkları da beraberinde getiriyor. Peki Aydınlı vatandaşlar yediklerine dikkat ediyor mu? Aydınlı vatandaşlara mikrofon uzattık.
Vallahi şöyle söyleyeyim ben. Ben nereden baksan yüz otuz kiloydum. Ve dikkat ettim. Hemen hemen başardım. Nerede elli sekiz kilo yakın kilo verdim. Arttım. Ha, şu an dikkat etmiyorum. Ama etmeye çalışacağım. Çünkü havalar çok sıcak. Yani nasıl söyleyeyim? Bayağı bir kilo aldım. Yani tavsiye ederim zayıflamalarını milletin.
Aydın'ın yemekleri de güzel, yazın kızartmalar vesaire.
Ama sıcaktan fazla yenmiyor ama bazıları var çok yiyor.
Herkese.
Yani görüyorum.
Peki kiloyu kendiniz e, dikkat ederek mi verdiniz yoksa bir diyet mi uyguladınız?
Yok, hiçbir şey uygulamadım. Ben kendi diyetimle, kendi kafamla kurdum planla.
Kalorileri mi hesapladınız?
Evet, ona göre hesapladım, verdim. Ha, vermeye de çalışıyorum. Tamam, bu aralar fazla dikkat etmiyorum. Bozdum ama edeceğim çünkü hedefim var, zayıflayacağım. Ama tavsiye ederim yani. Zayıflık çok iyi bir şey bence. Çünkü üstünden bayağı bir yük kalktı. Bayağı bayağı bir yük kalktı. Yani tavsiye ederim.
Ben dikkat ediyorum. Aynı zamanda zaten sporcuyum. Sporla uğraşıyorum. Ee, bunu herkese tavsiye ediyorum. Ya örneğin mesela şu an yani gündüz sıcak olabilir, insanlar dışarı çıkmıyor olabilir ama bence akşam serinlikte ne bileyim yürüyüş olabilir, e, yediklerine dikkat edilmesi lazım zaten. Yani herkese tavsiye ediyorum. Ee, bence şöyle söyleyeyim size. Hani böyle işi olmayan, boş boş gezen insan yerine hani kilo insanlardan bahsediyorum. Bence bir spor salonuna yazılıp veya akşam yürüyüş yapılması lazım diye biliyorum. Ya kilo aldıracak zaten hani zararlı toz kullanıyoruz ama toz zararlı değildir. Zaten bunu bazıları işte diyor yok zararlı bilmem ciğerlere falan vesaire. Bence evet öyle bir şey yok bence. Zaten olsa şu an bu zamana kadar olurdu. E, bazı haberler de çıkıyor işte kullanmayın vesaire. Bence kilo almak isteyen insanlar bence kullanabilir. Yediklerine de dikkat edebilir bu aynı zamanda.
Peki yiyecek
Ben sporcu olabilirim ama yediklerime de dikkat ediyorum zaten. Yağlı şeyler falan yemiyorum. E, kilo insanlar da bence böyle şeylerden uzak durması lazım. Ekmekten, hamurdan gibi vesaire. En çok yeşili tükenmesi lazım bence.
Eee, yani işim için aslında işim dolayısıyla sürekli il dışında olduğum için çok dikkat edemiyorum açıkçası. Eee, ama elimizden geldiğince etmeye çalışıyoruz. Yani fast food seviyoruz biraz. <chuckles> Çok dikkat etmiyorum.
tüketiyor.
Aynen, çok dikkat etmiyorum ama özellikle, eee, bol su tüketiyorum, öyle söyleyeyim.
Yani genellikle çoğu insan yediği içtiğine çok dikkat edemiyor. Ee, bu biraz daha ekonomik bağlamda biraz sıkıntıları var insanların. Ee, ben kendim dikkat etmeye çalışıyorum. Yani bu sürekli devam ediyor mu ki? Hayır. Ee, yani elimizden geldiğince spor yapmaya çalışıyoruz.
E, ülkemizde çok fazla da bu şeye yönelik bir teşvik yok. Hani insanlar çok dikkat edemiyorlar diyebilirim. Ya şu anda ben bir eğitimdeyim. Oradan yemek kalorileri belli oluyor zaten. O yüzden biz bakabiliyoruz ama normal olarak insanların kalori hesabı yaptığını düşünmüyorum çok fazla. Ve bu konu hakkında çok bilgilerin olduğunu da düşünmüyorum. Bilgi eksikliği var. Biraz daha insanların bilgilendirmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, tabii.
Ben ediyorum. Yani gençler fast food yiyor ama ben yemiyorum yani.
Sağlıklı besleniyor.
Sağlıklı bes çünkü tansiyon hastasıyım. Dışarıda pek bir şey yemiyorum.
Yediklerinize içtiklerinize dikkat ediyor musunuz?
Ha, ben dikkat ettiğimi düşünüyorum. Fast food, fast food sevmiyorum. Yemiyorum da. Dengeli beslenmeye çalışıyorum. Spor yapıyorum.